Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere kapak fotoğrafımı nasıl yapıyorum detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada bu benim ilk videom, o yüzden kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. İlk olarak evimize bir tane yeşil duvar kağıdı olan bir oda tasarlamalıyız. Zemin rengi size kalmış ama beyaz tarzı bir renk yaparsak daha iyi olur. Evet, şimdi odaya gidiyoruz. Şimdi ise sevdiğiniz bir duruş seçmeniz gerekiyor. Ben bu duruşu seviyorum, o yüzden bunu seçeceğim. Bu fotoğrafı SS alalım. Fotoğraftaki yeşil duvarı silmek için bu uygulamanın sizde yüklü olması lazım. Uygulama adı Background Eraser. Girelim. Buradan Load Photo'ya tıklıyoruz. Galerimizden fotoğrafı seçiyoruz. Fotoğrafı ayarlıyoruz. Ardından arka plandaki şeyleri silmek için A Auto'ya tıklıyoruz. Bittikten sonra Done'ye ve sonra da Save'e tıklıyoruz. Ve Finish'e tıklayıp fotoğrafı kaydediyoruz. Şimdi ise arka plan için Pinterest'e giriyoruz. Arama yerine PKXD video kapak fotoğrafı yazıyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Ve bu görsele tıklayıp indiriyoruz. Ardından PicsArt'a giriyoruz. Ve trend arka planlardan boş ağa tıklıyoruz. Buradan Fit'e girip orandan YouTube'u seçiyoruz. YouTube'u seçtikten sonra galerimizden resim ekliyoruz. Fotoğrafı blurlaştırıyoruz ve isteğe bağlı. Üste PKXD yazısını da ekleyelim. Sonra arka planını sildiğimiz fotoğrafı görsele ekleyelim. Burada ayarlıyorum. Yazılarını da ekleyince bitmesine az kalıyor. Çıkartma ekleyelim. Buralar çok uzun olduğu için çarpı 3 hız. Buradan SSD alabilirsiniz. Ama indirmeniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, videom bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda video fikirleri verirseniz sevinirim.